Ha, bu sabah ayakkabılarımı bağlarken çöp kamyonunu duydum. Neyse ki ben çıktığımda çoktan geçmişti. Bakalım başka bir tanesi gelmezse bu yolculukta sakiniz arkadaşlar.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Bugün günlerden nedir ya? Bugün on üç Haziran ne? Salı. Ee, bugün bir video yayınlanmayacak. Siz bu konuşmayı hatta iki gün sonra göreceksiniz. <laughs> Her şey çok komik. Ama hani hiçbir sebebi yok. Sadece yani öyle boşluktan tamamıyla hani bu konudan uzak şeylerle uğraştım. Okumak istediğim birkaç bir şey vardı, onları okudum. Sonra bu sırada birkaç gün önce çok uyuduğum için kendime aldığım e, bir enerji içeceği vardı. <laughs> Evet, bu konuda çok başarılı değilim. Çünkü hani tamam popüler olan, birazcık daha küçük kutuları olanlardan alsam neyse. Gidip yarım litrelik Mango Loco Monster aldım. İçerken çok iyiydi tabii. <laughs> Ondan sonra böyle bir, bir sıcak bastı, bir heyecanlandım. Sonra böyle bir şeyleri üzüldüm. Tam bir e, şeydi, duygu karmaşası. Uyumadım ama. Tam olarak istenen etki oydu. Ve onun sayesinde dediğim gibi uzun zamandır okumak istediğim e, bir kitabın birkaç chapter'ını okudum mesela. Başka bir videonun montajıyla uğraştım. Onu da yüklemedim. <laughs> İkisi de hazır, kenarda bekliyorlar. Ama yayınlanmayacaklar şimdilik. Neden olmasın? Beynimde o enerji verici maddeler dönerken bol bol şeyi düşündüm. Neden bunu yapmaya başladım? Neden e, hani devam etmek için sebeplerim neler olurdu? Videolardan bahsediyorum. Çünkü e, hani her şeye rağmen normalde yetişirken tanıdığım kendimden çok farklı bir kişiliğin yansıması. Ee, hani şey dışında anlattığım şeyler doğru, bakış açım tamamıyla doğal düşüncelerimi yansıtıyor. Yani gün içinde ne düşünüyorsam size de aynı şekilde söylüyorum. Hani herhangi bir pisliği aradan <laughs> çıkarmadan en azından. Bir de bunun şey tarafı var. Bunlar yazılı değil, sözlü kaynaklar. Başkaları ne düşünür bu konuda bilmiyorum ama çok fazla kendimi konuşabilmemle tanımlayan bir insan değilim. Geçen senenin sonunda videoları yapmaya başladığım zaman e, aklımda çok fazla şey vardı ve onları yazacak vaktim ya da enerjim olmadığını düşünüyordum. O yüzden sanırım Birazcık daha hızlı geldi bunu bu şekilde anlatmak. Konuları genellikle ne kadar kısaltmaya çalıştığımı fark ettim. Aslında bıraksanız saatlerce konuşabileceğim şeyler var aklımda. Bazen oturup düşünüyorum. Yarın video çekerken söyleyebileceğim mantıklı herhangi bir şey var mı diye. <laughs> Çoğunlukla yok fark ettiyseniz. Çünkü bu planı yapmıyorum normalde. Ama o kadar düşününce de aklıma gelen konular fazla detaylı oluyorlar. Çok daha derin konular. Hani böyle şuradan beş dakikaya ayaküstü şeyi anlatamam. Hani küçüklük travmalarımın gelecekteki kararlarımı nasıl etkilediği konusu <laughs> falan mesela üç dakika içerisinde hallediyormuşuz gibi. Boşuna yıllarca terapiye gitmişim. Böyle şeyleri düşünürken baktım akşam olmuş. Sonra dedim ki ya boş versene. Ve yattım. O yüzden bugün video yok. O yüzden iki gün önce video yoktu. <laughs>